Selamünaleyküm arkadaşlar. Fiat Doblo araçlarda yağ bakım süresinin sıfırlanması için yapılan bir işlem var. Bunu nasıl yapacağınızı size göstereceğim. Öncelikle aracınızın kontağını açıyorsunuz. Açtığınızda şu yağ lambası yanıp sönüyorsa yağ değişimi zamanı gelmiş diye uyarı verir. Bu daha önceki serviste sıfırlanmamış olabilir. Bunun için kontak yarım açıkken yine gaz pedalına basılı tutuyorsunuz sonuna kadar. Sonra fren pedalını 7 kez pompalıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi gaz pedalını basılı tutuyoruz. Frenden ayağımızı çektik. Tam 1 dakika böyle bekliyoruz arkadaşlar. 1 dakika. Kronometrenizi açarsınız. 1 dakika ayağınız gaz pedalına basılı. Frenden çektik. Sonra 1 dakika dolduktan sonra kontağı kapatıyorsunuz. 1 dakikada böyle bekliyorsunuz. Kontağı kapattıktan sonra ayağınızı gazdan çekebilirsiniz. Marşa basmadan 1 dakika bekliyorsunuz. 1 dakika süre dolduğunda marşınıza basın. Yağ lambasının söndüğünü göreceksiniz. İkaz lambasının. Bu uyarının kalktığını görürsünüz. Umarım birilerinin işine yarar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.